Merhaba kardeşlerim. Bugün Elçilerin İşleri son bölümü olan yirmi sekizinci bölümü okuyacağız. yirmi yedinci bölümde Pavlus'un Roma'ya deniz yolculuğuna çıktığını ve orada birçok tehlikelerden geçtikten sonra Tanrı'dan aldığı güç ve cesaretle gemideki insanları Tanrı'nın Tanrı'dan aldığı sözle cesaretlendirdi ve şöyle dedi: Cesur olun, gemi mahvolacak ama aranızdan hiçbir can kaybı olmayacak güvencesini verdi. Çünkü o güvenceyi Tanrı vermişti. Sonra bütün ölüm tehlikesiyle karşılaştılar. Artık son yiyeceklerini de gemiyi hafifletmek için denize döktüler. Son yemeklerini yediler ve denize döktüler. Ve en sonunda bir e, karaya vardılar. Ama bu karanın neresi olduğunu bilemediler ve kurtuldular. Tanrı'nın onlara söylediği gibi kurtuldular. Daha sonra bu karanın Malta adası olduğunu öğrendiler. Kurtulduktan sonra adanın Malta adını taşıdığını öğrendik. Yerliler bize olağanüstü bir yakınlık gösterdi. Hava yağışlı ve soğuk olduğu için ateş yakıp hepimizi dostça karşıladılar. Pavlus bir yığın çalı çırpı toplayıp ateşin üzerine attı. O anda ısıdan kaçan bir engerek onun eline yapıştı. Yerliler Pavlus'un eline asılan yılanı görünce birbirlerine bu adam kuşkusuz bir katil dediler. Denizden kurtuldu ama adalet onu yaşatmadı. Ne var ki elini silkip yılanı ateşin içine fırlatan Pavlus hiçbir zarar görmedi. Halk Pavlus'un bedeninin şişmesini ya da birdenbire düşüp ölmesini bekliyordu. Ama uzun süre bekleyip de ona bir şey olmadığını görünce fikirlerini değiştirdiler. Bu bir ilahtır dediler. Bulunduğumuz yerin yakınında adanın baş yetkilisi olan Publius adlı birinin toprakları vardı. Bu adam bizi evine kabul ederek üç gün dostça ağırladı. O sırada Publius'un babası kanlı ishale yakalanmış ateşler içinde yatıyordu. Hastanın yanına giren Pavlus dua etti, ellerini üzerine koyup onu iyileştirdi. Bu olay üzerine adadaki öbür hastalar da gelip iyileştirildiler. Bizi bir sürü armağanla onurlandırdılar. Denize açılacağımız zaman gereksindiğimiz malzemeleri gemiye yüklediler. Üç ay sonra kışı adada geçiren ve ikiz tanrılar simgesini taşıyan bir İskenderiye gemisiyle denize açıldık. Sirakuza kentine uğrayıp üç gün kaldık. Oradan da yolumuza devam ederek Regium'a geldik. Ertesi gün güneyden esmeye başlayan rüzgarın yardımıyla iki günde Puteoli'ye vardık. Orada bulduğumuz kardeşler bizi yanlarında bir hafta kalmaya çağırdılar. Sonunda Roma'ya vardık.
Haberimizi alan Roma'daki kardeşler bizi karşılamak için Appius çarşısına ve üç hanlara kadar geldiler. Pavlus onları görünce Tanrı'ya şükretti, yüreklendi. Roma'ya girdiğimizde Pavlus'un bir asker gözetiminde yalnız başına kalmasına izin verildi. Üç gün sonra Pavlus Yahudilerin ileri gelenlerini bir araya çağırdı. Bunlar toplandıkları zaman Pavlus kendilerine şöyle dedi. Kardeşler, halkımıza ya da atalarımızın törelerine karşı hiçbir şey yapmadığım halde Yeruşalim'de tutuklanıp Romalıların eline teslim edildim. Onlar beni sorguya çektikten sonra serbest bırakmak istediler. Çünkü ölüm cezasını gerektiren hiçbir suç işlememiştim. Ama Yahudiler buna karşı çıkınca davamı Sezar'a iletmek zorunda kaldım. Bunu kendi ulusumdan herhangi bir şikayetim olduğu için yapmadım. Ben İsrail'in umudu uğruna bu zincire vurulmuş bulunuyorum. Sizi buraya işte bu konuyu görüşmek ve konuşmak için çağırdım. Onlar Pavlus'a, Yahudiye'den seninle ilgili mektup almadık. Oradan gelen kardeşlerden hiçbiri de senin hakkında kötü bir haber getirmedi. Kötü bir şey söylemedi dediler. Biz senin fikirlerini senden duymak isteriz. Çünkü her yerde bu mezhebe karşı çıkıldığını biliyoruz. Pavlus'la bir gün kararlaştırdılar ve o gün daha büyük bir kalabalıkla onun aldığı yere geldiler. Pavlus sabahtan akşama dek onlara Tanrı'nın egemenliğine ilişkin açıklamalarda bulundu ve bu konuda tanıklık etti. Gerek Musa'nın yasasına, gerek peygamberlerin yazılarına dayanarak onlar İsa hakkında ikna, onları İsa hakkında ikna etmeye çalıştı. Bazıları onun sözlerine inandı, bazıları ise inanmadı. Birbirleriyle anlaşamayınca Pavlus'un şu son sözünden sonra ayrıldılar. Peygamber Yeşaya aracılığıyla atalarınıza seslenen kutsal ruh doğru söyledi. Ruh dedi ki, bu halka gidip şunu söyle. Duyacak, duyacak ama hiç anlamayacaksınız. Bakacak, bakacak ama hiç görmeyeceksiniz. Çünkü bu halkın yüreği duygusuzlaştı. Kulakları ağırlaştı. Gözlerini kapadılar. Öyle ki gözleri görmesin, kulakları duymasın, yürekleri anlamasın ve bana dönmesinler. Dönselerdi onları iyileştirirdim. Şunu bilin ki Tanrı'nın sağladığı bu kurtuluşun haberi öteki uluslara gönderilmiştir ve onlar buna kulak vereceklerdir. Pavlus tam iki yıl kendi kiraladığı evde kaldı ve ziyaretine gelen herkesi kabul etti. Hiçbir engelle karşılaşmadın, karşılaşmadan Tanrı'nın egemenliğini tam bir cesaretle duyuruyor, Rab İsa Mesih'e ilgili, İsa Mesih'le ilgili gerçekleri öğretiyordu.
Evet, Tanrı'nın isteğiyle Roma'ya e, Pavlus vardı. Çünkü Tanrı'nın e, kurduğu hedef Roma'ya kadar ulaşmaktı. Ve Pavlus'u bir uçakla, bir e, hızlı trenle veya herhangi bir şeyle yollamadı. Veyahut da at sırtında da yollamadı. Pavlus'u bir mahkum olarak yolladı. Yani Pavlus'un başına gelenler Tanrı'nın isteğini yerine getirmek için bir lütuf oldu. Onun için hayatımızda, e, önceki e, bölümde de söylediğimiz gibi hayatımızda neler olursa olsun Tanrı'nın isteği, Tanrı'nın iradesi her zaman, her durumda gerçekleşir. Evet, Pavlus Roma'ya vardı. Roma'daki kardeşlerle görüştü. Roma'da Tanrı'nın egemenliğine dair İsa Mesih ile ilgili bütün gerçekleri oradaki insanlara anlattı. Evet, bu sözleri duyan herkes için de bu sözler geçerlidir. Yüreklerini değiştirecek sözlerdir. Yeter ki kulaklarımız açılsın dediği gibi duyacak ama hiç anlamayacaksınız diyor. Çünkü duymak istemiyorsanız anlamayacaksınız. Bakacak ama hiç görmeyeceksiniz diyor. Görmek istemiyorsanız baktığınız şeyi de görmeyeceksiniz demektir. Çünkü ne diyor? Halkın, bu halkın yüreği duygusuzlaştı. Niye duygusuzlaştı? Din olarak kendi geleneklerine o kadar çok bağlı kaldılar ki Tanrı'nın isteğinin ne olduğunu görmezden geldiler, göremediler, fark edemediler. Duygu, duygusuzlaştı, yürekleri tamamen Tanrı değil, gelenekleri oldu. Kulakları bu yüzden kulakları ağırlaştı, artık duymak istemediler. Hani, hani o e, konuştuğumuz veya okuduğumuz olduğu gibi İsa Mesih ile ilgili gerçekleri duyduklarında e, kudurmuş gibi bir ifadeyle söz ediyor. Çünkü o kadar çok e, kulakları ağırlaştı ve gözlerini o kadar gerçeklere kapadılar ki göremediler. E, kulakları duymasın, yürekleri anlamasın diye görmek istemediler, duymak istemediler. Ama Tanrı diyor ki bana dön, dönseydiler, bana dönerlerse, bana dönseydiler, bana dönense, dönerseniz sizleri iyileştiririm diyor. Evet, Tanrı'ya dönün, Tanrı sizi iyileştirecektir. Gerek fiziksel, çünkü birçok yerde fiziksel hastalıklar da iyileştirildi. Gerek fiziksel, gerek ruhsal olarak Tanrı size bu dünyanın getirdiği sıkıntılardan, hastalıklardan vesaire her şeyden, kaygılardan iyileştirecektir. Tanrı diyor ki bana dönün, sizi iyileştireceğim. Evet, Pavlus'u Roma'ya kadar bütün o yolculuk boyunca Malta'da da birçok kişiye Tanrı'nın egemenliğiyle anlattı. Bütün yolculuk boyunca birçok kişiye Tanrı'nın egemenliğiyle ilgili anlatma fırsatları oldu. Tanrı'nın gerçeklerini duyan insanlar oldu. O zaman Roma'ya kadar vardı ve daha sonra ileriki zaman bir ara vereceğiz. İleriki zamandaki canlı yayınlarımızda Roma'daki kardeşlerin, Roma'da Roma'ya giden müjdenin e, oluşturduğu halkın, topluluğun, e, topluluğa daha sonra Pavlus'un yazdığı mektubu da okuyacağız. Ve o mektupla Tanrı'nın bize neler söylemek istediğini de e, çok e, çok iyi anlayabiliriz ve hayatımızı değiştirir. Çünkü Tanrı'nın sözü gerçekten sizin hayatınızı değiştirir. Yeter ki görmeyi bilin, bakın, görün. Bakan, bakıp da görmemezlik etmeyin. Kulaklarınızı açık tutun, Rabbin sesini işitin. E, çünkü geleneksellerimiz, geleneklerimiz, bilgilerimiz, şuyumuz, buyumuz, her şey tamamen Tanrı'nın sesine karşı engel olan şeydir. Onun için bütün engelleri kaldırıp kulaklarımız, gözlerimiz ve yüreğimiz Tanrı'nın sesine, sözüne açık olsun. Tanrı sizleri bereketlesin. Tanrı sizi lütfunda ve sevgisinde tutsun. Amin.